Evet, merhabalar. Uygun fiyatlı bir araç arıyorsunuz. Sarı sayfalara girdiğinizde 2020 model Egea'ları bir tarafta görürken showroomlara girdiğinizde de makyajlı 2021 model giriş paketlerine ulaşıyorsunuz. İki araç arasındaki fiyat farklılıkları ve tasarımlar konusunda detaylara ineceğiz. Özellikle fiyat noktasında sarı sayfalara gittiğimizde 125 bin, 127 bin lira civarında pek çok araç görebiliyorsunuz. Bu tarafa geldiğimizde ise makyajlı modelin 130.900 liralık bir liste fiyatı söz konusu. Bayrak kırmızısı makyajlı aracımızın yeni ön ızgarası ve tampon tasarımı dikkatimizi çekiyor. Makyaj öncesi modelle genel anlamda benzeşiyorlar. Buradaki yan tasarımda hele hiçbir farkı görmek mümkün değil. Videonun ilerleyen kısımlarında jant kapak tasarımların farkına değineceğiz. Bunun dışında arka çapraz görüntü ya da arkadan da baktığınızda makyaj öncesi ve makyajlı modeli ayırt etmek bir hayli güç. Teknik noktada makyaj ve makyaj öncesi birebir aynı olduğu için iş buradaki basit tasarım oyunlarında kalıyor. Dış tasarım anlamında dediğim gibi farklılıkları bulmakta oldukça zorlanacaksınız. Tabii ki makyajla beraber yeni ön yüzde bu ızgaranın iç bükey yapısını görüyorsunuz. Tampon böyle önden uzamış, aşağı doğru da parçalı bir girinti yapmış durumda. Bu tasarımı ben beğendim ama yorumlardan çoğunuzun beğenmediğini gördüm. Yine makyajlı versiyonda arka çaprazdan ve yandan baktığımızda öncesi modelle bir fark görmek mümkün değil. Ki buradaki bayrak kırmızı rengi de son dönemde bildiğiniz gibi makyaj öncesi modele de uygulanmıştı. Bu rengi ben oldukça beğendim. Tabii yeni renk seçenekleri de makyajlı modelin artısı. Makyaj öncesine geldiğimizde az önce bahsettiğim makyaj öncesi jant kapağı tasarımı, burada orta göbek kapalıyken makyajdan sonra orta göbek açık hale geldi. Burada bijonları görebiliyorsunuz. Evet, fiyat ve fayda konusunda seçimler sizin. İki aracın da görsellerini dış noktada görmüş olduk. İç mekana geçtiğimizde de zaten değişikliklerin özellikle sınırlı olduğunun altını çizmiştik. Şimdi bakalım sarı sayfalardaki araçlar mı yoksa bekleyip yeni bir araç almak mı sizin için daha cazip olacak? Bunu yorumlara bekliyorum. Çünkü başlangıç seviyesinde bir fiyattan bahsediyoruz. 130 bin lira seviyesinde pek fazla ürün bulamıyoruz. Yine sarı sayfalarda galericilerin topladığı ve ellerinde kalan araçların her geçen gün fiyatının da düştüğünün altını çizmem lazım. Onun için sıfır araç ararken bu alternatifleri iyi değerlendirmek lazım.
Makyajla beraber özellikle dediğim gibi renkler ön plana çıkıyor. Buradaki kırmızı yine makyaj öncesinde de olsa da okyanus mavi gibi oldukça çekici renkler var. İç tarafa geçtiğimizde de direksiyon göbeğinin daha ufak yapısı, yeni göstergeler ve havalandırma ızgaralarının etrafındaki kromlar dikkat çekiyor. Bu bölgenin altında artık siyah bir parça kullanılırken burada havalandırma düğmeleri de çok daha şık ve kullanışlı hale gelmiş. Bu tarz detaylar da makyajın artıları olarak hanesine yazılıyor. Aradaki fiyat farkını vermeye değer mi konusunu sizlerin yorumlarınıza bırakıyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.